Merhaba sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle ikinci sınıf hayat bilgisi dersinde yönümüzü bulalım, dünyanın hareketleri konularıyla ilgili örnek soru çözümleri yapacağız. Birinci sorumuz. Ayşe sağ kolunu uzatarak güneşin doğduğu yönü gösteriyor. Bu durumda Ayşe'nin sol kolu hangi yönü gösterir? A seçeneği batı, B seçeneği güney, C seçeneği doğu. doğu. Çocuklar sağ kolunu güneşin doğduğu yöne uzatıyorsa sağ kolu doğuyu gösterir. Ama bize bizden istenen nedir? Sol kolu. Sol kolunun gösterdiği yer nedir? Batıdır çocuklar. Doğru cevap A seçeneği. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yaz mevsiminin aylarıdır? A seçeneği Şubat, Mart, Nisan. B seçeneği Mart, Nisan, Mayıs. C seçeneği Haziran, Temmuz, Ağustos. Yaz mevsiminin ayları çocuklar C seçeneğinde olan Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Cümlede boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Dünyanın kendi etrafında bir kez dönmesi ile nokta nokta oluşur. A seçeneği yıl, B seçeneği mevsimler, C seçeneği gece gündüz. Kendi etrafında dediği için çocuklar dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gece ve gündüz oluşur. Doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Aralık hangi mevsime ait bir aydır? A seçeneği kış, B seçeneği ilkbahar, C seçeneği yaz. Aralık deyince aklımıza çocuklar kar yağması, yağmur yağması gelir. Yılın sonuna yaklaşırız. Yılbaşı kutlamaları için hazırlanırız. Aralık nedir? Aralık deyince aklımıza kış mevsimi gelir. Doğru cevap A seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Dünyanın güneş etrafında dönmesinden aşağıdakilerden hangisi oluşur? A seçeneği gece gündüz, B seçeneği bir gün, C seçeneği yıl ve yıl ve mevsimler. Çocuklar burada dünyanın güneş etrafında dönmesinden dolayı olan oluşumu soruyor. Dünyanın güneş etrafında dönmesinden dolayı yıl ve mevsimler oluşur. Doğru cevap C seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Güneşin doğduğu yöne hangi doğduğu yön hangi numara ile gösterilmiştir? Güneşin doğduğu yöne ne diyorduk çocuklar? Doğu diyorduk. Burada bakın ipucu olarak kuzeyi vermiş. O zaman bir numara nedir? Doğudur çocuklar.
Doğru cevap A seçeneği. Yedinci soru. Dünyanın kaç çeşit hareketi vardır? A seçeneği bir, B seçeneği iki, C seçeneği üç. Dünyanın iki çeşit hareketi vardır çocuklar. Birincisi kendi etrafında dönmesiyle oluşan hareket. İkincisi de güneş etrafında dolanma hareketidir. Yani doğru cevap B seçeneğidir. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın hareketlerinden birisi değildir? A seçeneği ayın etrafında dönmesi, B seçeneği güneşin etrafında dönmesi, C seçeneği kendi ekseni etrafında dönmesi. Çocuklar burada güneşin etrafında dönmesi ve kendi ekseni etrafında dönmesi dünyanın hareketlerindendir. Ama ayın etrafında dönmesi dünya hareketi hareketlerinden biri değildir. Dünya ayın etrafında dönmez, tam tersine ay dünyanın etrafında döner. Doğru cevap A seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Dünyanın güneşe dönük olmayan tarafı karanlıktır. Belirtilen tarafta hangisi yaşanır? Evet, A seçeneği gece, B seçeneği gündüz, C seçeneği sabah. Dünyanın güneşe dönük olmayan tarafı nedir çocuklar? Geceyi yaşıyordur. Yani doğru cevap A seçeneği. Onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sonbahar mevsiminde görülmez? A seçeneği okullar açılır, B seçeneği yapraklar dökülür, C seçeneği havalar ısınmaya başlar. Sonbahar mevsiminde çocuklar okullar açılır, yapraklar dökülür ama havalar ısınmaya değil soğumaya başlar. Yanlış olan C seçeneğidir. On birinci sorumuz. Dünya güneş etrafında dönüşünü üç yüz altmış beş günde tamamlar. Bu süre aşağıdakilerden hangisini gösterir? üç yüz altmış beş güne ne diyoruz çocuklar? Bir yıl, on iki ay diyebiliyoruz. Bakalım hangisi? A seçeneği yıl, B seçeneği ay, C seçeneği gün. üç yüz altmış beş gün çocuklar nedir? Bir yılı ifade eder. Doğru cevap A seçeneği. on ikinci sorumuz, yandaki boş bırakılan yere hangi yönün ilk harfi gelmelidir? Bakalım burada yön pusulası vermiş. Kuzeyin K'si, güney, batı, olmayan nedir? Doğu. A seçeneği batı, B seçeneği doğu, C seçeneği orta. Doğru cevap nedir? B seçeneği doğudur.
on üçüncü sorumuz. Yandaki yön pusulasında yönler yazılırken yanlışlık yapılmıştır. Hangi iki yön yer değiştirirse pusula doğru yönleri göstermiş olur. Evet, pusulada yanlışlık yapılmış çocuklar. Biz bu yanlışlığı düzelteceğiz. Bakalım. Yön pusulamızda önümüz neyi gösteriyordu? Kuzeyi gösteriyordu. Güneşin doğduğu taraf doğu. Arkamız güneyi gösteriyordu. Solumuzda batıyı gösteriyordu. Demek ki kuzey ve batı yer değiştirecek çocuklar. Seçeneklerde arıyoruz. Nedir? Batı ve kuzey, doğu ile batı, kuzey ile güney. Doğru cevap A seçeneği. on dördüncü sorumuz. Yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bir gün yirmi dört saattir. Doğru bir ifade. Dünya güneş çevresindeki dolanmasını otuz günde tamamlar. Yanlış. Kaç günde tamamlar? üç yüz altmış beş günde tamamlar. Bir yılda dört mevsim vardır. Bu da doğru bir ifade. O zaman üçgen, pardon, yıldız ve daire ile gösterilen ifadeler doğru ifadeler. Yıldız ve daireyi arıyoruz seçeneklerde. B seçeneği doğru bir ifade. on beşinci soru. Hangi seçenekte sadece ilkbahar mevsimini oluşturan aylar bulunmaktadır? A seçeneği Haziran, Temmuz, Ağustos. B seçeneği Mayıs, Haziran, Temmuz. C seçeneği Mart, Nisan, Mayıs. Biz ilkbahar mevsimini oluşturan ayları arıyoruz çocuklar. Bunlar da nedir? Mart, Nisan, Mayıs, yani C seçeneği. on altıncı soru. Yukarıdaki anlatımda sözü öde-, sözü edilen yön bulma aracı hangisidir? İzci kampında yönümüzü kaybettik. Neyse ki yanımızda yön bulma aracımız vardı. Onunla yönümüzü kolaylıkla bulduk. A seçeneği pusula, B seçeneği büyüteç, C seçeneği dürbün. Yön bulma aracı çocuklar bu seçeneklerden hangisidir? Tabii ki A seçeneği pusuladır. on yedinci sorumuz. Gece ve gündüz aşağıdaki olayların hangisinin sonucunda oluşur? A seçeneği dünyanın kendi etrafında dönmesi, B seçeneği ayın dünya etrafında dolanması, C seçeneği dünyanın güneş etrafında dolanması.
Gece ve gündüzün oluşumu için çocuklar dünyanın kendi etrafında dönmesi gerekir. Bu hareket sonucunda gece ve gündüz oluşur. Doğru cevap A seçeneğidir. on sekizinci sorumuz. Mevsimlerin oluşmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olur? A seçeneği dünyanın kendi etrafında dönmesi, B seçeneği dünyanın güneş etrafında dönmesi, C seçeneği ayın dünya etrafında dolanması. Mevsimlerin oluşması için çocuklar dünyanın güneş etrafında dönmesi gerekir. Doğru cevap B seçeneğidir. on dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kış mevsiminin özelliklerindendir? A seçeneği havaların ılık ve sıcak olması, B seçeneği havaların soğuk olması ve kar yağması, C seçeneği denize girilmesi, havanın sıcak olması. Bizde çocuk, burada çocuklar soruda kış mevsiminin özelliğini soruyor. Seçenekleri incelediğimizde B seçeneği havaların soğuk olması ve kar yağması kış mevsimine ait bir özelliktir. Doğru cevap B seçeneği. yirminci sorumuz. Görselle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A seçeneği dünya güneşten daha büyüktür. Onun için güneşin etrafında döner. B seçeneği dünya sadece güneşin etrafında döner. C seçeneği dünya hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında döner. Doğru cevap çocuklar C seçeneğidir. Çünkü dünya hem kendi etrafında döner hem de güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Doğru cevap C seçeneğidir. Güneşin doğuşuna ve nokta nokta göre yönlerimizi bulabiliriz. Güneşin doğuşuna ve batışına göre yönlerimizi bulabiliriz. Güneşin nokta nokta yön doğu, battığı yön batıdır. Güneşin doğduğu ifadesini yazacağız. Güneşin doğduğu yön doğu, battığı yön batıdır. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönelim, nokta nokta doğuyu gösterir. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönersek önümüz, önümüz doğuyu gösterir. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönelim, nokta nokta batıyı gösterir. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönersek arkamız, batıyı gösterir. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönelim. Sağımız güneyi gösterir. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönelim. Sağımız güneyi gösterir. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönelim. Solumuz kuzeyi gösterir. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle yönlerimiz ve dünyanın hareketleri konularıyla ilgili örnek soru çözümleri yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.